Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Gram altın, gram gümüş, darphane altın sertifikası, G M S T R, biraz da ons bacaklarına değindiğim bir genel Türk lirası bazlı gram altın, gram gümüş ekran fiyatı, biraz darphane tarafının görüntüsü, gram gümüş, yine G M S T R isimli bir ürün var, onun değerlendirmesi. Bunlara bakacağız. Yine sene sonu hedef fiyatlarla alakalı bir güncellememiz var mı? Onu değerlendirmeye çalışacağız. iki bin yirmi altı yılı Mart bitimi için bir gram altına çalışmamız vardı. Onda güncel görüntüler nasıl? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, biliyorsunuz gram altın cephesiyle alakalı değerlendirme yaparken diyoruz ki her zaman bir de kur hedefimiz olmalı. Kur tarafına ilişkin de bir beklentimiz olmalı ki gram altın, gram gümüş gibi ürünler biliyorsunuz Türk lirasının değer kaybından da etkileniyorlar. Yani örnek veriyorum, Türk lirası değer kaybetti. Dolarda ani bir stres oluştu ve dolar Türk lirası fırladı. Yani en azından halkımızın genel olarak bu konuya bakış açısı olarak devalüasyon oldu diyelim. Eğer o tarz bir görüntü oluşuyorsa karşımıza böyle elimizde gram altın varsa biz mağdur olur muyuz? Olmayız. Çünkü dolar Türk lirasının yükselişi gram altına doğrudan çarpan etkisi olarak yarıyor. Bu birincisi. Şimdi bizdeki doların görüntüsü nasıl? Sinsi sinsi devam ediyor. Yani burada uçuş kaçış beklemiyoruz. Devalüasyon beklemiyoruz. Bunu daha evvel de söylemiştim. Özellikle iki bin yirmi beş yılında böyle bir şey görmeyi beklemediğimi ama stresli geçebilecek dönemin takip edeceğiz. iki bin yirmi beş yılı, iki bin yirmi altı yılı Ocak ve Mart arasındaki dönemde o tarz bir dö-, durum olursa artık Ocak'ta mı olur, Şubat'ta mı olur, Mart'ta mı olur? Olur mu? Yani ama olursa o tarihler daha ideal tarihler olarak görünüyor. Şu an dolar Türk lirası da sinsi ilerleyiş devam ederken sene sonu kırk dört lira bandı göz kırpmaya devam ediyor. Yani biz güncel resimde kurun bu seviyeden kırk dört bandına doğru yüzde beş buçuk, yüzde beş nokta yedi, yüzde altı daha yükselmesini bekliyoruz. Demek ki kur bize gram altın üzerine yüzde beşlik bir katkı daha vermeye devam edecek. Bakın geçmişte de hep yayınlarımı bu şekilde yaptım. Ee, hedef fiyat çalışmalarında herhalde bu gram altınla alakalı altmış yetmiş tane bu tarz videom var. Aynı video, aynı tema. Bir de ons altınla alakalı fikrimiz olacak. Benim ons altınla alakalı sene sonu ortalama beklentim üç bin sekiz yüz dolardı. üç bin sekiz yüz üç bin sekiz yüz elli dolar bandında bir ons altın görmeyi bekliyordum. Güncel fikrimde açıkçası bir bozulma yok. Şimdi ani ve sertleşen bir yükseliş eğrisi var. E, P-, A B D'de hükümet kapalı, veri de alınamıyor piyasadan. Vaziyet hal bu şekilde olunca her şey topyekun yükseliyor. Şuna dikkat edin diyebileceğim herhangi bir veri açıklaması da yok. A B D'de hükümet kapanması daha da uzar mı? Buna bakacağız ama önümüzde en bariz, en belirgin süreç Fed'in faiz kararını vereceği süreç. Onun için Fed faiz kararına kadar düşe kalka dört bin yetmiş dolara kadar gidebilir. Yani burada ons altın cephesinde böyle bir görüntü var. Ama orta vadeli olarak zaten görüşlerimi anlattığım altın iki bin otuz yılına kadar diye bir video var. Bununla alakalı zaten daha evvel herhalde bir on beş yirmi tane daha video yaptım. O nedenle altın biriktirilmeye devam edilmesini makul görüyorum. Kısa vadeli pozisyon alınmasını şuralarda çok sağlıklı bulmam. Bir düzeltme görmeden ya da ya da biraz hani bir pazarlık yapar gibi piyasada mesela şurada sert bir yükseliş geliyor. Ama o sert yükseliş yüzde on sekizlik atak geliyor şurada. Bu yüzde on sekizlik atağa şöyle bir bakıyorum. Bakın şurada. Şurada bile hani piyasa cephesinde şöyle biraz yüzde beş, yüzde yedi, şurada yüzde on bir bu tarz gerilemeler oluyor ki daha makul fiyatlamalar olsun. Şu an trendinde bozulma yok. Hani altın düşerse altını satalım mı diye bir bakış açısı varsa açıkçası altını satmalık da bir hikaye yok. Onu sö-, onu da söylemiş olayım. Ama yeni alışlar için, toplu alışlar için bir yıl, üç yıl vadeli alıyorsanız değerlendirilebilir. Onun dışında çünkü yani gram cephesi bugün pahalı, yarın ucuz. Bugün size gözünüze pahalı gelir ama seneye de iki bin dokuz yüz altmış beş liradan başlamıştı. O nedenle biraz o sene sonu ortalama beklentilerimi de muhafaza ediyorum. O üç bin sekiz yüz seksen dolar, üç bin sekiz yüz elli dolar gibi sene sonu yine dolar Türk lirası da kırk dört lira gibi seviyeler gündemimde oluyor. Bu itibarla gram altın cephesinin önümüzdeki kısa vadeli periyotlarda bakın şuralara kadar gelmesi ilk etapta beklentimdi. Şuradaki bölge beş bin yüz yirmi, beş bin yetmiş, beş bin yüz buralar. Buraların üzerine doğru şu anki işler ekstra olmaya başladı. Uzun vadeli bakın kanal grafiklerinde yukarıya doğru kırmış oldu. Oraya baktığımız zaman şimdi karşımızda neresi var? Ekran fiyatı olarak nerelere kadar gelmişiz bir onu görelim. Şu beş bin üç yüzlere kadar ilk etapta gelebilir dedik artık buraların üzerine yerleştiği zaman. beş bin iki yüz doksanlara kadar gelmiş. Olur da bu kanal tamamlarsa beş bin beş yüze doğru gelir. Daha sonrasında buradan bir gerileme reaksiyonu alabiliriz tekrar. O nedenle burayı birazcık yakın izleriz şu beş bin beş yüzlere doğru. Bu açıkçası benim yıl sonu beklentimdi. Ons cephesi genel ortalamalarında buralara kadar gelip bir gerileme yapıp da piyasalar cephesinde biraz altının sakinleştiği bir döngüye Fed'le beraber girerse piyasa, o zaman buralarda biraz dinginleşme oluşabilir. O zaman da deriz ki tamam, yüklü ve toplu girişler için bir burada en azından, çünkü bu coşku hızlandırılır da akabinde sertleştirilirse biraz daha bu problem yaratır. Bunu daha evvel de görmüştük. Yani şurada da gördük. Burada da bir yüzde on birlik düzeltme yapmıştı. Burada da bir düzeltme görürüz. Ama çöküş vesaire beklemem. Sene sonu gram altın beklentim beş bin beş yüz lira. Ekran fiyatı olarak yani bu fiziki piyasanın beş bin yedi yüzde falan tekabül eder. beş bin altı yüz üzerine falan tekabül eder. beş altı yüz beş yedi yüz lira.
iki bin yirmi altı yılı Mart bitimine kadar altı bin dört yüz lira beklentimi koruyorum. üç bin beş yüz liradan beridir aynı hedefleri takip ediyorum. Bunlar tabii ki ons altının ve dolar kurunun biraz daha stabil ilerlediği bir seyrin hedef fiyatlamalarıdır. Eğer baktınız ki ons altın tamam o beklediğimiz çizgide gidiyor bir şekilde. Zaten iki bin yirmi altı Mart bitiminde dört bin iki yüz dolar bekliyorum. Arada tekrar şöyle bir, bir, bir iki aylık şuradakine benzer bir yatay dinlenme bölgesi bekliyorum. Bunu da, bunu da yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani altının bir band aralığına doğru tekrar sıkışmasını bekliyorum. Artık koptu, işte ortam gerildi. Buradan sonra hedef beş bin, on bin ons falan deniyor. Benim de iki bin yirmi, yirmi dokuz, iki bin otuz beklentimi daha evvel sık sık videolarla anlattım. Onsla alakalı çok daha beş haneli rakamları dahi bekliyorum. Ama bunun önümüzdeki dört beş yıllık sürece yayılacağını düşünüyorum. Bir yandan da tabii ki hani T L'nin değer kaybı, dolar artışları vesaire derken gram altında çok daha tuhaf rakamlar görebiliriz. Yani onu da söylemiş olayım. Zikretmeyeyim şimdi ama o yüzden gram altın biriktirilmeye en azından iki bin yirmi sekiz Trump başkanlık bitimine, genel resim itibariyle iki bin otuza kadar bu süreç bence böyle izlenebilir. Bunu da söylemiş olduk. Darphaneyi tavsiye etmiyorum. Darphane altın sertifikası ile alakalı trade ediyorsanız, bakın yatırım değil. Bu zaten gidiyor. Trendini de bozuyor. Trade ediyorsanız ilk etapta altmış üç altmış beş bu bandı, bandın hedefiyle beraber izleyin dedik. Ben altmış üç ortalamayla elimdeki o makas çok, çok ciddi açıldığı için bunu fizikiye dönüştürdüm. Yani şimdi gram altın yüzde on beş yirmi bile düşse neredeyse gramaj olarak bana hiçbir zararı olmayacak. Çünkü darphane pozisyonlarımı fizikiye dönüştürdüğüm için bayağı ciddi bir sigorta olmuş oldu. O nedenle darphane altın sertifikasının yapılabilecek en iyi sigortalama bunun kar realizasyonunun yapılıp fiziki altına dönüştürülmesidir. yetmiş dört lira altmış üç kuruşa kadar devam edecek bir görüntüsü var. Bugün tavan yaptı. yetmiş dört altmış üçe kadar gidebilir. Hatta bakın şurada yetmiş dokuz var ama yetmiş dört altmış üçler falan da ilk etapta karşımıza gelebilecek seviyeler. Şu yetmiş dört altmış üç artık eli yükseltmek za-, lazım biraz da. altmış sekiz lira seviyesi aşağısında satış baskısı gelir, üzerinde takip edilmeye devam edilir deriz. Şu an ben yayın yaparken onsa bakın üç bin dokuz yüz elli, üç bin dokuz yüz elli dörtlerde. Gümüş bunda da kırk dokuz dolara kadar, kırk doların üzerinde bir beklentim vardı. O da geldi mi yoksa gelecek mi? kırk sekiz seksen beşe kadar gelmiş. Şimdi o da şuradaki elli ikilere doğru bir iğne atar mı diye bakacağım. Yani bir coşku vereceklermiş şuraya doğru. Akabinde buralarda düzeltme görür müyüz diye bakacağız. Buralardan non-stop alıp başını giden yüz dolara gidecek gümüş yorumlarını kendi videolarım altında bile görüyorum. Öyle bir beklentim yok. Gümüşle alakalı da hafta sonu güzel bir çalışma yaptım. Kanalımızdan hani gümüş iki bin otuza kadar gümüşe derin bakış böyle bir video yaptım. Orada görmeniz mümkün. Tabii ki yeni zirveler görmesini, eski zirvelerini, o iki bin, bin dokuz yüz seksen ve iki bin on birde gördüğü o kırk dokuz elli dolarlık zirveleri egale etmesini, yıkmasını, üzerinde kapanışlar yapmak suretiyle yeni rekor zirveleri yetmiş bir yetmiş iki dolar gibi zirvelere doğru gitmesini kısa orta vadede beklediğimi de anlattım. Ama şimdilik o iş kısa vadede çok da oralara doğru gitme meyilli durmuyor. Onu da söylemiş olalım. Evet, gümüş cephesi de böyle. Bir de G M S T R'ye bakmak istiyorum. G M S T R'de nasıl bir görüntü var?
Daha çok burada hani Q N B Finans portföyün gümüş fonu var. yüzde on yedi stopajdır. Kar stopajı vardır. Haberiniz olsun. Burada dört yüz sekiz dört yüz on gibi seviyelerin bana kalırsa hani kar alınabilir, değerlendirilebilir alanlar olduğunu söylemiştim ama gün gün seviyeler yükseliyor. Nereye tekabül ediyormuş şimdi? Burası dört yüz on sekiz liraya tekabül. dört yüz yirmi liralar falan kar alınabilir yerler. Şuralarda o üç yüz elli liralar destek yaptı. Bakın kanalı kırdı. Buralar destek yaptı. Hani maksimum görebileceği bölge olarak da daha evvel şöyle de bir çalışma yapmıştım. Yani şuradaki ara çanaklar ve genel çanak hedefleri dört yüz altmış liralar vardı ama şuralar açıkçası onsun da geneline baktığım zaman evet dört yüz on altı, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi beş bu aralar fena kar realizasyon alıp bir kenara geçip bir ne oluyor diye artık izlenebilecek yerler. Ama tabii ki uzun vadeli iş yapıyorsanız zaten stopajınız yoksa çok daha düşük maliyetlerden beridir. Topladığınız aldınız ve gidiyorsa açıkçası çok da el sürmeye gerek yok. Evet. Bunları satmak suretiyle ev alınır mı? Mesela oturacağınız evi buldunuz, kiracısınız. İyi fırsat, avantajı var. Bunlar değerlendirilebilir. Bakın mesela Palladium'da beğendiğim ürünlerden de bu yıl. Daha çok platini beğeniyordum ama Palladium'da bakın yine o bin iki yüz elli dolar desteğinden şak diye yüzde beş nokta yetmişlik mumu attı. Şuraya gidiyor. bin üç yüz seksen dolar kırarsa bin altı yüz, bin beş yüze doğru gidecek. Platin bakın o da bin altı yüz altmış dolardaki bin altı yüz altmış altı oradaki hedefimize doğru gidiyor. Kırarsa yeni çalışma yaparız. Bakın kırarsa şöyle bir çalışma bile yapılabilir. Bakın bir çanak boyu uzunluğu var burada. Tekrar buralar kırılırsa ve coşku artarsa bu sefer de size bin sekiz yüz yetmiş dolar gibi seviye getiriyor ama artık platin alınmalın diyemem. Çünkü bin dolarla, bin dolar, bin otuz dolar mıydı? bin kırk dolar mıydı neydi? Oralarda bahsettiğim ürünü şimdi gelin buralardan toplayın. yüzde altmış yukarıdan hızlıca yükselmiş. Bu altın gibi değil bunun yükselişi. Çatır çatır gitti bu hakikaten. O nedenle burada dikkatli olmak gerekir artık. Evet. Genel resim böyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. iki bin yirmi altı Mart bitimi hedefleri, yıl sonu hedefleri ve genel kısa vadeli görüntüler bu şekilde. Kısa vadede altın ya da gümüş izlenmeye devam edilebilir. Bir düzeltme görmeden, bir düşüş emaresi görmeden yeni alımlar arasına doğru girmek çok sağlıklı değil ama trade edilebilir. Trade edilebilir ne demek? Belirli sınırları olan, e, stratejilerle alım satım işlemleri yapılabilir. Onlardan bahsetmiyorum. Çok yüklü ve toplu arabamı satıp altın alayım mı diyor adam. Mesela bunu üç bin beş yüzü kırarsa tamam altın hızlı gider ha, o zaman alın dediğimiz yerde yapmayan, efendime söyleyeyim hani gram altın cephesinde alış fırsatları, biriktirme fırsatı dediğimiz yerlerde yapmayan ama böyle magazincilerin ve ana haber bültenlerinin her yerinde altın altın, kapalı çarşı rekor bu video temaları ve kuyumcular önünde kuyruklar olduğu dönemde ama alma diyorsunuz. Dün alma dediniz, bugün de yükseldi. üç Ekim'i görün demiştiniz ama hükümet kapandı. Bakın verileri de alamıyoruz. E o zaman bu, buralarda bir manipülatif işler döner mi? Şimdi darphaneye bakın yedi bin yüz liraya, yedi bin iki yüz liraya tekabül ediyor. bir gram altın yedi bin iki yüz lira şu an darphane altın sertifikasına göre. Sizce öyle bir fiyatlama var mı? Değil mi?
O yüzden hani bu aradaki tarihi rekor makaslar vesaire bunlar daha sonrasında bakın yine görürüz. Bir manipülatif işler olduğuna dair birilerinin tutuklandığını, bir şeyler olduğunu görürüz yine. Onun için oralara dikkat etmek lazım ama borsada işlem gördüğü zaman borsada işler kötü gidince darphaneye sığınılıyor. Oradan da para kazanılıyor. Yani likit bir alan. E, stopajı yok. En iyi altın alma formlarından biridir. Güzel bir düşüş olsun. Hemen yine darphane pozisyonlarımı oluştururum ama güzel bir düşüşten kastım yüzde üç beş değil. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.